Tatlı tavşanım benim. Güzel tavşanım benim. Ay senin yumuşacık tüylerin mi varmış böyle? Minnoş kulakların mı varmış böyle? Arkadaşlar merhaba. Babam bana tavşan aldı da onu seviyordum. Bakın ne kadar tatlı bir tavşan. Yumuşacık da tüyleri var. Oo, kulakları da çok tatlı.
Kulaklarımı çekiştirme.
Hah, arkadaşlar sesi duydunuz mu? Yoksa bana mı öyle geldi? Bu tavşan konuşuyor mu? Ee, şey, tavşancık konuşuyor musun yoksa? Ay, yok yok canım. Bana öyle gelmiştir ya. Konuşmuyordur.
Konuşuyorum tabii ki. Daha önce hiç konuşan tavşan görmedin mi sen?
Görmedim tabii ki. Nereden göreceğim? Hiç tavşan konuşur mu? Ay, ne oluyor ya? Tavşan konuşur mu hiç? Bu tavşan konuşuyor ama. Ay çok korktum şimdi.
Korkma korkma. Ben sana zarar vermem.
Ay hala konuşuyor. Ben kaçıyorum anneciğim.
Niloya, Niloya gitme. Niloya, Niloya.
Geldim tavşancık. Doğrusu biraz korktum konuşmandan. Ben ilk defa konuşan bir tavşan görüyorum.
Evet, hem konuşuyorum hem de benim sihirli güçlerim var.
Aa, gerçekten mi? Nasıl yani? Sihirli güçlerin mi var?
Evet, sihirli güçlerim var. Bak, tam arkanda bir çubuk var.
Bakayım. Aa, aynı masallardaki gibi. Ne işe yarıyor bu çubuk?
Bu çubuğu alıyorsun ve benim üzerime üç defa dokunduruyorsun. Dokundururken de gül dibi, bülbül dili, gece penceredeki tekir kedi, getir benim en sevdiğim şeyi diyeceksin.
Ay bu çok uzun ama ben bunu aklımda tutamam ki.
Benim söylediklerimi tekrar edersen çabucak öğrenirsin.
Tamam tamam. Hadi çok merak ettim. Çok heyecanlıyım. Ay arkadaşlar aynı masallardaki gibi. Gerçekten ne istersem çıkacak mı ortaya acaba? Peki her istediğimi dileyebilir miyim?
Tabii ki dileyebilirsin.
Ay bu ne kadar güzel bir şeymiş arkadaşlar böyle. Her istediğimi dileyebileceğim. Ay tıpkı masallardaki gibi. Tamam bu çubuğumu alacağız şimdi. Hemen alıyorum bu çubuğu.
Hadi ilk deneme bir başlayalım bakalım. Ee, ne diyecektim?
Gül dibi, bülbül dili diyeceksin. Bu şekilde başlayacaksın.
Tamam tamam hatırladım. Üç kere kafanı vuracağım ve bunu söyleyeceğim değil mi?
Evet.
O zaman başlayalım. Gül dibi, bülbül dili, gece penceredeki tekir kedi. Getir benim istediğim şeyi. <gasps> E, hani bir şey olmadı?
Şimdi beni olduğum yerden kaldır.
<gasps> Arkadaşlar, çikolatalı bir kek istemiştim. İstediğim gibi de oldu. Ay keşke en sevdiğim, en çok istediğim oyuncağı dileseydim. Dur şu önce kekimi bir yiyeyim de. Hmm, ay çok da lezzetliymiş bu ya.
Afiyet olsun Niloya.
Ay çok teşekkür ederim tavşancık. Şey, ben bir tane daha bir şey dileyebilir miyim acaba?
Olur. Ben zaten senin tavşanınım. Senin istediğin, dilediğin her şeyi buraya getirebilirim.
Ay çok eğlenceliymiş bu. Tamam, başlıyoruz. Ee, neydi? Gül dibi mi, bülbül müydü, neydi?
Tamam, ben sana şimdi hatırlatacağım. Gül dibi, bülbül dili diyeceksin.
Tamam tamam hatırladım. Başlıyoruz o zaman. Gül dibi, bülbül dili. Gece penceredeki tekir kedi. Getir benim istediğim şeyi. <gasps> Şimdi kaldırıyorum seni.
Aa, en sevdiğim oyuncak.
Ay ben bu oyuncağa bayılıyorum arkadaşlar. Bunu çok istemiştim ama annem bir türlü bana alamamıştı. Bakın, bunun içerisinde böyle bir Polly Pocket bebek var. Bu bebeği alıyorsunuz. Buralarda bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Ve bunun en güzel yanı bu şekilde kola takılabiliyor arkadaşlar. Çok sevdiğim bir oyuncak bu. Ay canım tavşanım benim. Çok teşekkür ederim. Sen bunları nasıl getiriyorsun buraya ya? Çok merak ettim.
Benim sihirli güçlerim var. O yüzden getirebiliyorum.
Ay canım tavşanım benim. Tavşancık, bana getirdiklerin için çok teşekkür ederim. Bu sihirli çubuk bende kalabilir mi?
Tabii ki kalabilir. Ama çok dikkatli olmalısın Niloya. Her şeyde onu kullanmamalısın. Bazen istemediğimiz sonuçlar alabiliriz.
Ya tamam tamam, dikkatli olacağım.
Ben biraz yoruldum. Biraz dinlenmek istiyorum. Şunu unutma. Ben uyurken
yanlış sihirler yapabilirsin.
Yaptığın sihirleri geri eski haline getiremeyebilirsin.
Ben uyurken yanlış bir şey yaparsan beni uyandıramazsın Niloya. Benim kendim uyanmam gerekir. Beni uyandırırsan yaptığın sihirleri geri eski haline getiremeyebilirsin. Çünkü o ben uyurken ya çalışmaz ya da yanlış çalışır. Lütfen dikkatli ol, tamam mı? Tamam tamam, dikkatli olurum tavşancık. Sen uyu dinlen. Sonra yine birlikte eğlenelim mi? Ne olur ne olur.
Tamam, eğleniriz. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar, tavşancık uyuyor. Ay, bu sihirli çubukla birazcık denemeler yapsam ne olur? Ee, birazcık korktum açıkçası. Yanlış şeyler yapabilirsin dedi tavşancık. Ama olmayabilirmiş sonuçta. Biraz denesem ne olur ki? Aa, Tospik geliyor. Canım Tospik'im, tatlı Tospik'im. Keşke tavşancığı seninle tanıştırsaydım Tospik. Neyse, birazdan uyanır. O zaman tanışırsınız. Hmm, sen de mi çok merak ettin Tospik'im? Evet evet, çok tatlı bir tavşancık. Ha, sen bunu mu merak ettin? Bu sihirli bir çubuk. Tavşancığın çubuğu. Ama o uyurken çok dikkatli kullanmamız gerektiğini söyledi. Aa, canım Tospik'im benim. Ya senin bu kıyafetin de çok eski. Sana şöyle güzel bir kıyafet yapsam olur mu acaba bu çubukla? Nasıl olur? Ay, bir denesem mi tavşancık uyurken? Ama deneme demişti. Ya belki de bir şey olmaz. Bir deneyeyim bakayım. Gül dibi, bülbül dili, gece penceredeki tekir kedi. Getir benim en sevdiğim şeyi. <gasps> Ne oldu böyle? Tospik'im bir kurbağaya dönüştü. <laughs> Canım Tospik'im. Ay ben ne yapacağım? Tospik bir kurbağaya dönüştü. Hemen bunu eski haline dönüştürmeliyim. Hemen hemen. Ee, ay ne diyecektim? Gül dili, tekir kedi, getir en sevdiğim şeyi. Olmuyor. Olmuyor. Ay, tekerlemeyi de unuttum. Ne yapacağım şimdi? Beni sakın uyandırma demişti tavşancık. Beni uyandırırsan bütün sihirler bozulur. Her şey eski halinde kalır demişti. Ay ben ne yapacağım şimdi? Aa, canım, canım Tospik'im bir kurbağaya dönüştü. Ne olacak şimdi? Tavşancığın yanına bir gidip bakayım. Hala uyuyor mu?
Tavşancık orada arkadaşlar. Ay bu nasıl bir şey ya? Gözü açık uyuyor. İlk defa gözü açık uyuyan bir tavşan gördüm. Gözü açık hiç uyunulur mu ya? Ay uyandırsam mı acaba? Ya Tosbik ömür boyu öyle kalırsa? O zaman çok üzülürüm. Ne yapacağım şimdi ben?
Ne oldu Niloya?
Ah, uyandı tavşancık. Canım tavşancığım benim. Ben, ben yanlışlıkla Tosbik'i bir kurbağaya dönüştürdüm.
Kurbağaya mı dönüştürdün?
Evet, istemeden oldu. Onun kıyafetini değiştirmek istemiştim. Ama hiç istemediğim şeyler oldu.
Anladım. Bunun tek bir çözümü var. Tekerlemeyi tersten söyleyeceğiz.
Tersten mi söyleyeceğiz? Bütün kelimeleri mi tersten söyleyeceğiz?
Hayır, tekerlemenin kendisini tersten söyleyeceğiz. Peki tekerlemeyi hatırlıyor musun?
Ee, yok işte hatırlayamadım ki tekerlemeyi.
Tamam, bir defa söyleyeceğim. Çok iyi dinle. Gül dibi, bülbül dili. Gece penceredeki tekir kedi. Getir benim en sevdiğim şeyi. Bunu tersten söyleyeceksin Niloya. Ancak o zaman düzelir.
Ay bunu sen yapsan olmaz mı tavşancık?
Olmaz Niloya. Bunu ancak sen düzeltebilirsin.
Of ya, tamam bir deneyeceğim. İnşallah unutmam söylediğin şeyi. Ay neydi? Tavşancık birazcık tüyo versen.
Gül dibi, bülbül dili. Ama tersten okuyacaksın Niloya. En sondan başlayacaksın.
Tamam tamam hatırladım. Gece penceredeki tekir kedi. Getir benim istediğim şeyi. Ay olmadı, yanlış söyledim.
Yalnızca bir hakkın kaldı Niloya. Onu da yanlış söylersen Tosbik ömür boyu kurbağa olarak yaşar.
Tamam tamam. Şimdi kafamı topluyorum. Ay çok heyecanlandım. Yanlış söylememem lazım. Tosbik'i kurtarmam lazım. Canım Tosbik'im. Tamam. Bekliyorum şimdi. Derin bir nefes aldım. Hemen başlıyorum. Getir benim istediğim şeyi. Gece penceredeki tekir kedi. Gül dibi, bülbül dili. Aa, geldi işte Tosbik'im. Canım Tosbik'im benim. Canım Tosbik'im. Oo, canım Tosbik'im benim. Çok özledim seni ben. Çok çok özledim. Canım Tosbik'im benim. Çok özür dilerim. Ben sadece sana iyilik yapmak istemiştim Tosbik. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Çok mu korktun sen? Canım Tosbiğim benim. Ben sadece sana iyilik yapmak istemiştim. Hiç sana kötülük yapar mıyım ben? Aa, canım Tosbiğim. Al bu çubuğu tavşancık. Ben artık sihir falan istemiyorum. Sevdiklerime zarar veriyorum çünkü.
Üzülme Niloya. Küçük bir hata olmuş ama daha dikkatli olmalısın. Evet, sihir yapmayalım bundan sonra ben yokken, olur mu?
Tamam, olur olur. Hiç yapmayacağım zaten. Hiç de yapmak istemiyorum. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.